Üç Kişinin Davranışları Ebu vakıd el-Leysi anlatıyor. Peygamber aleyhisselam insanlarla birlikte mescitte otururken yanlarına üç kişi geldi. Bunlardan ikisi peygamberin huzuruna doğru yürüdü, birisi ise dönüp gitti. Bu ikisi peygamber aleyhisselamın huzuruna gelince bunlardan biri cemaat arasında bulduğu boş yere oturdu, İkincisi ise Cemaatin arkasına oturdu. Üçüncüsü de oturmayıp döndü ve gitti. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam mescitten ayrıldıktan sonra bu üç kişiyi size anlatayım mı dedi ve ilave etti. Birincisi Allah'a sığındı. Allah da onu ilim mescidinde oturmakla mükafatlandırdı. İkincisi Allah'tan haya etti. Peygamberin meclisinde bulunanları sıkıştırıp rahatsız etmekten kaçındı. Allah da onu cezalandırmaktan kaçındı ve ona ihsanda bulundu. Üçüncüsüne gelince o yüz çevirdi. Allah da ondan yüz çevirdi buyurdu. Buhari